Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ismim Tezcan Altuğ, ZIEHL-ABEGG Türkiye Satış Müdürüyüm. Ee, sizleri çok sıkmadan aksiyel fanlar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, kabaca firmamızın tarihsel gelişimi, şirket bilgisi, ürün gamı, e, inovasyonda nelerden faydalanıyoruz, e, harmonik filtrelerin önemi, retrofit konularından bahsedeceğim. E, ZIEHL-ABEGG kuruluşu oldukça eski bir firma. E, resmi kuruluşu bin dokuz yüz on yılında yapılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar aktivitelerini sürdürmüş, ondan sonra global olarak büyümeye başlamıştır. Ama asıl büyüme internetin yayılmasıyla, ulaşım ağının artmasıyla iki bin yılından sonra olmuştur. Globalde yüz üç ülkede faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. E, genelde ZIEHL-ABEGG gittiği her ülkede kendi şirketini kurar, kendi personeliyle ticaretine devam eder. Dünyanın birçok farklı yerinde fabrikalarımız var. Almanya, Fransa, Uzak Doğu, Amerika çeşitli pazarlarda ürünlerimiz üretilmektedir. Genelde yüzde yetmiş beş civarı ihracat olarak satışımız sürmekte. E, bu yılki hedefimiz yaklaşık bir milyar euro civarı beklenmekte. E, dünya çapında da şu an beş bin yüz çalışanımızla faaliyetlerimiz sürmektedir. Kabaca havalandırma, asansör motorları, kontrolcüler ve otomotiv alanında faaliyet sürdürüyoruz. Bunlar aksiyel fan çeşitlerimiz, e, istenen basınca göre, e, kapasiteye, debiye göre X-Proof olur, A C motor olur, E C motor olur. E, birçok farklı çözümümüz mevcut. E, asansör motorları departmanımızda yine M R cihazının motorları, asansör motorları ve bunların kontrolcüleri üretilmektedir. Otomotiv departmanında da yine elektrikli aks, kamyon ve otobüs gibi araçlar için üretimimiz devam etmektedir. Havaalanlarında çalışan Almanya'da otobüslerin arka akslarının çoğunda ZIEHL-ABEGG marka ürün kullanılmaktadır. E, portfolyomuzda yaklaşık otuz bin çeşit ürün bulunmaktadır. E, yaklaşık on yedi farklı pazarda faaliyetlerimiz sürmekte. Asansör sistemleri, tarım, hayvancılık, temiz odalar, iklimlendirme, soğutma, havalandırma, rüzgar gülleri, e, trafo soğutması, otomotiv ve raylı sistemlerin klimaları gibi pazarlarda ürünlerimiz mevcut. E, yüz ellinin üzerinde personelle Ar Ge departmanımız çalışmaktadır. Ortalama yıllık ciromuzun yüzde beşi yüzde altısı Ar Ge faaliyetlerine harcanmakta. Bu da ciddi bir yatırım demek Ar Ge için. Ama Ar Ge'ye de para yatırdıkça haliyle pazarda öncü olmaya çalışmaktayız. E, şu resimde gördüğünüz Avrupa'daki en büyük ses ölçüm laboratuvarı, e, komple bina yaylar üzerine oturtulmuş durumda ve yoldan herhangi bir araç vesaire tır geçtiğinde binaya titreşim gelmiyor ve hassas ölçümler yapılmakta.
Yeni üretilen tüm ürünlerimizin performansını kendi laboratuvarımızda ölçüyoruz. Sesi, R P M'i vesairesi hepsi kendi laboratuvarımızda ölçülüyor. Bunun yanında müşterilerimizin ürünlerini de laboratuvarımızda ölçmekteyiz. Kapasite kontrolü diyelim, müşterimiz ısı geri kazanım üretti vesaire. Bu ürünü gidip kendi laboratuvarımızda ölçebiliyoruz. Ee, global firma olduğumuz için kalite yönetimi anlamında da birçok sertifikaya sahibiz. Her ülke için sertifikamız mevcut. Web sitemizde de bütün sertifikalarımız, kataloglarımız, fan seçim programı hepsi halka açık durumdadır. E, tüm her şey web sitemizden ücretsiz indirilebilmektedir. Farklı meto-, e, motor teknolojilerini üretmekteyiz. Dıştan rotorlu motor var, içten rotorlu motorlar var. Ürün gamına göre, basınca göre ilgili ürünü seçmeye çalışıyoruz. Aksiyel fana baktığımızda patlatılmış resimde birçok farklı komponentten oluşmaktadır. Genelde Türkiye pazarında bu ürünü satıyoruz. iki yüz elli milimetre çapından bin iki yüz elli çapına kadar üretilmektedir. Genellikle soğutma pazarında ve trafo pazarında satıyoruz bu ürünümüzü. E, marketlerin sütlük reyonları için yine E C Q teknolojimiz var. Bu ürünleri satmaktayız. E, MaxVent serisi ürünümüz var. Bu biraz daha orta basınçlı bir ürün. E, diyelim üç yüz üç yüz elli paskallarda basınç kaybı varsa bu ürüne geçmekteyiz. Bu ürün de yine soğutma, havalandırma, trafo pazarında, korozyonun istendiği pazarlarda özellikle çözüm üretmekte. I P altmış altı, C beş High vesaire gibi taleplerde. Yine akış yönlendiricilerimiz mevcut. Aksiyel fana ek olarak havayı daha ileriye atmak için özellikle evaporatör uygulamalarında soğutma pazarından talep gelmekte. Ee, akış yönlendiricinin bir avantajı da havayı daha ileriye atıyor ve bypass'ı engellemiş oluyor. Yoksa hava kondenserden, evaporatörden çok uzaklaşamazsa geriye böyle sirkülasyon yapar. Bu da bypass demek, verimliliğin düşmesi demek. Ee, yeni nesil ürünümüz, e, fuarda standımızda da mevcut. Z A Plus ürünlerimiz var. Bu ürünler kendiliğinden havayı daha ileriye atmakta. Nakliye anlamında, e, daha garantili bir nakliye oluyor. Titreşimler ürüne daha az gidiyor. Balans riskini azaltmış oluyoruz. Ve iki bin yirmi üç yılında da Z A Plus'ın yenisi S G serisi bu fuarda lansmanını yapıyoruz. Standımızda görebilirsiniz. Fan üretimi ciddi bir yatırım gerektiriyor. Bu kalıpların her biri ortalama milyon euro maliyetli kalıplar. Ee, sadece sekiz yüz çapındaki fan için kalıba bakarsanız bir insan boyu büyüklüğünde kalıplarla üretim devam ediyor. Nakliye kolaylığı. Burada E C motorun patlatılmış resmi var. Yaklaşık yüz elli iki yüz civarı komponentten oluşan bir motor. Hali hazırda içinde Modbus mevcut. Ee, E C motorlar genelde daha yüksek verimlidir. Bina yönetim sisteminden kontrol edilebilir. Modbus standart uyumludur. Haliyle bina yönetim sistemiyle çok rahat haberleşebilmektedir. Üründen E, R P M değeri vesaire hepsi okunabilir. Arıza bilgisi alınabilir. Kontrol teknolojisi anlamında hem voltaj hem frekans hem E C kontrol üçünü de üretiyoruz. Ama tabii voltaj çok verimli değil. Artık minimum frekans kontrolü veya E C kontrol ile devam ediyoruz. E, frekans kontrolünde sinüzoidal filtreli ürünlerimiz var. Aksi halde voltaj binmeleri oluyor. E, diyelim altı sekiz fanlı bir kondenserde mutlaka sinüzoidal filtre kullanmalarını üreticilere önermekteyiz. Aksi halde tek bir vana voltaj binebiliyor. Voltaj binmesinde de motor sargıları yanabiliyor. Hava debilerinde hava yoğunluğu önemli. Biz standart yirmi dereceye göre ölçümlerimizi yapıyoruz laboratuvarda. Ama tabii sıcaklık elli derece olunca, eksi otuz olunca çekilen güçler farklı olabiliyor. I P korumanın tablosu, e, biri tozla alakalıdır, biri suyla alakalıdır. E, yedek parça konusunda, e, ürün, her ürünümüzün üzerinde article numarası yazar. E, portfolyomuzda otuz bin çeşit ürün mevcut. Dolayısıyla şu altı haneli yüz dokuz üç yüz otuz dört gibi kodu mutlaka müşterilerimizden rica ediyoruz. Aynı fan ismi olabiliyor ama article'ı alırsak bağlantı yönü vesaire birebir aynı ürün teklif etmiş oluyoruz. Çalışma noktasını kataloglarda bu şekilde kontrol ediyoruz. Örneğin kesikli olan kısım, rezonansın olduğu kısım, o kısımlardan seçim yapılmamasını rica ediyoruz. Kataloglarımızda da bu kesikli çizgiler hepsinde mevcut. Fan isimlerimizde her bir şeyin notasyonu var. Kanat serisi, çapı, motoru trifaze mi, kaç kutuplu, davlumbaz var mı yok mu, motor büyüklüğüne kadar, emiş mi üfleme mi, hepsini fan isminden çıkartabiliyoruz. Üretimde önemli bir konu, özellikle elli çap ve altında genelde ürünler koruma ızgarasıyla satılmakta pazarda. Bu tip üretimlerde genelde yarım emiş ağzıyla üretim yapılmakta. Şimdi tam emiş ağzıyla yarım emiş ağzı üretimde fandan tam kapasite alamıyorsunuz. Bunu onu örnek gösterebilmek için koydum buraya. E, kataloglarımızda emiş ağızlarının ölçüleri de mevcut. Üretiminizde kalıplarınızı tam emiş ağzına göre yaptırırsanız biraz daha verimli ürünler sunmuş olursunuz. Bu çok önemli bence. Biraz da Ar-Ge'de ZIEHL-ABEGG neden esinleniyor? Ondan bahsetmek istiyorum. Ee, peki Ar-Ge yeni ürün tasarımlarını nasıl yapmakta? Biraz ondan bahsedeceğim. Ee, ZIEHL-ABEGG genelde doğadan esinlenerek yeni dizaynlarını yapmakta. Normalde ürün yaşam döngüsüne baktığımızda bir tanımlanan bir ürün var. Bunun için araştırma geliştirme yapılıyor. Yeni üründe malzeme ve teknolojiye karar veriliyor. Bu ürünü ne kadar üreteceğiz, üreteceğiz, yaşam süresi, geri dönüşümü hepsine bakılıp verimliyse lansmanı yapılmakta. Biyomimetri, e, yaşam ve taklit, e, Yunanca kökenli bir kelimedir. Sürekli iyileştirme sürecini gerektiriyor. Kelime anlamı olarak biyomimetri tasarım yaparken ve yenilikçi teknolojiler geliştirirken doğadan ilham almak olarak tanımlanabilir. Temelinde doğa vardır ve doğadaki kusursuz işleyişin taklit edilmesiyle sürdürülebilir tasarımlar yapılabilmektedir. Mesela biyomimetrinin kullanımı çok eski yıllara dayanmakta. E, Da Vinci daha bin dört yüz elli bin beş yüz yıllarında e, kuşların kanatlarını inceleyerek uçma hayali kurmuştu. Mesela örneğin aksiyel fan kanadında eski yıllarda e, kanatlarımız bu testere gibi yapıda şu an ama önceden bu yoktu. Standart orak kanat yapısındaydı. Şimdi yeni ürünlere baktığınızda hem kanatlarımız tırtıklı hem uçlarında wingletler var. Bu nasıl yapıldı? Doğada sessiz uçan bir kuşlar araştırıldı. En sessiz uçan baykuş ve baykuşun kanat yapısı fan kanadına uygulanabilir mi? Buna bakılarak dizaynlar yapıldı. Ve aslında o kanat uçlarındaki testere yapısı e, baykuşun şu alttaki kanat yapısından gelmektedir. Sesi sönümler, türbülansı azaltır. Bu şekilde de daha verimli bir fan sunabiliriz. Kanat uçlarındaki wingletler uçak kanatlarından gelmektedir. Yine aynı buradaki amaç da türbülansı azaltarak e, verimliliği arttırmaktır. En nihayetinde ne kadar az türbülans o kadar azalan enerji tüketimi demek. Bu da enerji verimliliğini getirmekte. Akustik anlamda bir avantaj sağlıyor. Ee, tabii bu iyileştirme de yine devam ediyor. Yani bu dişlerin yapısı, büyüklüğü, küçüklüğü, kanatta üretildiği zaman on yıl boyunca aslında aynı kanat olmuyor. Ee, her yıl mutlaka bir ufak tefek revizyonlar gelmektedir. Bunun yanında hani sizin pazarınızda çok ilgili değil ama mesela aynı şey radyal fanlarda da uygulanıyor. Mesela balinanın gövdesinden e, klima santrali pazarındaki fanlara da uygulama yapıldı. Bizim e, metal çelik kanadımız şu yapıya döndürüldü. Böyle gövdesi balina gövdesi gibi dalgalı oldu. Bunun yanında e, kaidelerimiz var ısı geri kazanım cihazlarında. Onlar için bal peteği yapısı uygulandı. Bu da havayı daha laminer hale getiriyor, türbülansı azaltıyor. Yine ağaç kovuğunun yapısından bir radyal fan kanadımız üretildi. Bu da orta basınçlı bir fan. Yani sonuçta yapılan iş aslında bir sihir değil Ar GE'de. E, doğayı inceleyerek biz ne yapabiliriz? Var olanı optimize, etme, optimize etmeye çalışıyoruz. Bir de son olarak sizlere günümüzdeki E C fanların kullanımının artmasıyla harmonik dalgalardan bahsetmek istiyorum. Pazarda E C fan kullanımı aslında radyal fanlarla artmış durumda. Fakat yavaş yavaş <clears throat> bu aksiyel fanlarda da yayılmakta. Örneğin bir binanın, diyelim bir büyük hastane veya plazanın çatı katında on iki fanlı bir kondenser olabiliyor veya on iki, on fanlı bir çiller olabiliyor. Şimdi yan yana Üç tane çiller, e, farklı markanın farklı bir ürünü. E, birbirlerinin ekranlarına zarar verebiliyor bu harmonik dalgalarla. Birden baktığınızda mesela çillerin ekranı masmavi donmuş kalmış, böyle bir görüntü görebilirsiniz. Bu harmonik dalgaları azaltmak için ZIEHL-ABEGG üretiminde artık, e, aktif P F C ürünü direkt ürünün motorunda sunmakta veya ekstradan aktif harmonik filtre pazara sunmaktadır. Buradaki amaç harmonik dalgaları daha bir sinüzoidal hale getirmektir. Talebe göre, şantiyenin durumuna göre, binanın, e, dizaynına göre belki bu projeci tarafından belirlenmesi gerekir ama bu harmonik rahatsızlığı azaltmak için genellikle, e, bu iki ürünü birlikte kullanmayı tavsiye ediyoruz. E, bu şekilde kullanıldığı zaman hem aktif harmonik filtre hem ürünün üstündeki filtre olursa yüzde ikinin altına kadar bu harmonik rahatsızlık düşebiliyor. Sahada da herhangi bir sorun yaşanmıyor. E, özellikle data center uygulamalarında çok fazla aksiyel fan kullanılıyor. E C fan kullanılıyor. Hem radyal hem aksiyel. İç kısımda radyaller, dış kısımda aksiyeller. Bu dalgalar sebebiyle cihazların yazılımları, ekranlar devre dışı kalabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Yine standımızda artık yeni konnektörlere geçtik. Bu M on iki konnektörlerle yine sahada işleri kolaylaştırmaya çalışıyoruz veya üretimde kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Hiç kutuyu açmadan direkt M on iki bağlantılarla, e, ürünlerimizi montaj yapabilirsiniz. E, benim değinmek istediklerim bunlar. Hani sorularınız varsa birazcık ona da vakit kalsın istiyorum.
Biz soğutma firmasıyız. İç ünite ve dış üniteler kullanıyoruz. Evaporatörümüz yeri geldiğinde eksi yirmi beş, yeri geldiğinde eksi on sekiz çalışıyor, eksi on çalışıyor. Dış ünitelerimiz de kırk, kırk beş, elli derecelerde çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi sıcaklığa göre çektiği güç değişiyor demiştiniz ya.
Evet.
Bunları da biz, e, s-, s-, devreye girmesi için kontaktör ve üç yüz seksen fanlarda da M K Ş V kontaktör kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunların seçimini yaparken ben neye göre yapayım? Yani katalog değerlerinizde sadece üç nokta sekiz amper bir nokta yetmiş iki kilowatt yazıyor.
Katalog değerlerinde maksimum kilowattlarımız veriliyor. Oradaki maksimum kilowatta göre yapmanız daha doğru.
Bunlar maksimum kilowattlar mı?
Aynen öyle.
Yani sıcaklık elli derecede veya eksi kırk beş, eksi yirmi beşte
Bizim verdiğimiz maksimum kilowatt, e, ürünün en çok zorlandığı yer. Mesela basınç ürün diyelim yüz otuz Pascal'a kadar mı çıkıyor? yüz otuz Pascal'da maksimum kaç sıcaklığa kadar çalışıp fanı zorluyoruz? Ona göre katalogdaki sıcaklıkları veriyoruz. Mesela ürünün etiketinde altmış derece yazıyor. E, ama o ürün işte yüz yirmi Pascal maksimum basınçta test edildi. O yüzden altmış derece verildi. Bu konu şeye de dönüyor sonra. E, sizin basıncınız çok düşük, diyelim elli Pascal. E, o zaman bu ürün altmış beş derecede de çalışabiliyor çok rahat.
Buralardan çıkıyor.
Yani o teknik dokümandaki kilowatt ve amperi maksimum güç.
Maksimum, o maksimumu kullanabilirsiniz, yeterli olur.
Peki bunlar e, şimdi M K Ş ve kontaktör seçiminde yine ne kadar dayanabilir bu güce? Yani üç nokta sekiz amper yazıyor diyelim. Bu üç nokta sekiz ampere ne kaç dakika geçirir, geçirdikten sonra yanmaya başlıyor motor? Yani dayanma süresi benim için önemli olan.
Ya şimdi ürünlerde şey var bir defa, e, termal kontak çıkışları var. Onları motor sıcaklık rölesine bağlarsanız zaten iç motor sargı sıcaklığı yüz elli beş dereceye aştığı zaman otomatikman korumaya alıyor. Yani fanı yakmanız çok zor aslında eğer doğru bağlantıları yaptıysanız. Ama o süreye bir şey diyemem yani yerine göre ne kadar sıcaklık geçti çok hassas ölçüm yapamıyorsunuz. üç dakika beş dakika gibi bir şey söyleyemem doğrusu size.
Yani üç nokta sekiz ampere yarım saat geçirdikten sonra motor yanar gibisinden bir şey söyleyemiyorsunuz değil mi?
Yok abi yok. Söyleyemem doğrusu.
Şimdi biz emme fanları kullanıyoruz ama yeri geldiğinde de üfleme fanı kullandığım evaporatörlerim oluyor.
Doğru.
Bunu tek bir şeyde hani yönünü değiştirdiğimizde değişen var mı? Hani hem üfleme hem emme yapan fanlar.
Yok. Tek tek tip stokla hem aynı fanı emiş kullan hem üfleme kullan öyle bir şey olmuyor. Çünkü şu orak kanat yapısına bakarsan aynı kanadı terse döndürmen lazım. O zaman zaten şey acayip verimsiz bir şey olur. O yüzden emme ise emme, üfleme ise üfleme şeklinde.
İkisinin bir olduğu bir yok fanınızda.
Yok abi yok. Öyle bir şey yok. O, o nasıl olur? Ee, mesela bu kanat çapraz olur.
Şimdi
Terse düze asenkron motorla döndürürsen ama orada da verim çok düşük olur. Yani yüzde altmış atıyorum verimle çalışacak ürün bir anda şeye iniyor. yüzde otuz otuz beşte ürün tasarlamış olursun.
ben onu bazı projelerde kullanmak için şimdi kon-, motor durduğunda kondanser fanını ters çevirip kondanseri daha hızlı soğutabilmek amacıyla ku-, düşünüyoruz da.
Çok akılcı olmuyor.
Öyle yaptığımız projede var aslında ters çevirip ama verime mi düşmüş oluyor?
Verim düşmüş oluyor abi.